Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda e, Battles ödüllerini açacağım. Bu hafta çok maç yapamadık. O yüzden de çok düşük e, ödül aldık. Çok da bir şey gelmesini beklemiyorum açıkçası. on çarpı yetmiş beşi açıyorum. Satılabilir bir paket. Şöyle geliyor. Kadın yok. Premier. Saka geliyor. Satılabilir Saka çekiyoruz. Beklediğim bir paket değildi açıkçası. Devam ediyorum arkadaşlar. seksen bir çarpı üç nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Zubimendi geldi buradan da. Malzeme paketi de oradan geldi arkadaşlar. Bir tane de jeton kazanmış olduk buradan. İkinci malzeme paketini açıyorum. Şimdi üçüncü malzeme paketini açacağım. bin jeton da buradan geliyor. iki bin jeton kazanmış olduk arkadaşlar. Ee, bu paket çok yavan oldu. Bir de şuradan küçük nadir altın oyuncu paketini ekstradan açalım. Satılabilir bir paket. seksen üstü oyuncu geldi. Burka geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.